Ve bizde çok işte problemlerimiz var. İşte bir sürü dönemden geçtik. Flört dönemi, evlilik dönemi, kız isteme dönemi, çocuk zaten başlı başına bir dönem. İşte bir sürü rollerimiz var. Karı kocalık, annelik, sevgililik, iş arkadaşlığı şimdi var falan. Onların hepsini hep tatlı tatlı anlatarak kendilerinden bir şeyler bulmalarını ümit ederek çıkıyoruz sahneye.
Kavga ediyor musunuz?
Çok kavga eden bir çift değiliz ama bana kalsa ederiz. Ben çünkü kavga etmeyi, tartışmayı severim yani. O şeyim vardır benim. Hırsım vardır, potansiyelim vardır ama Eser çok dingin.
Potansiyeli. <laughs>
Ve şey değil yani böyle problemleri masaya yatırarak çözeceğiz şimdi falan öyle biri değil. Ben konuşmak isterim, o uyumak ister ki problemler belki kendi kendine geçer diye umut eder. Geçmez ve sonra tekrar konuşmak zorunda kalırız.
Evet.
Birazcık öyle olduğumuz için aslında çok tartışmaya o mal vermiyor yani. Verse ben tartışırım.
Küser misiniz?
Küsmek yok. Aa, küsmek hiç, asla. Hiç kimseye küsmem.
İletişimi bırakıyor musunuz o sırada konuşmak yerine?
Yok hiç. Yani o bıraksa bile ben onu alıp konuşurum yani. Ben konuşmak isterim. Ta, şeyi, hal, problemin çözülmesini isterim ben yani. Uzamasını istemiyorum. O kadar büyük problemler olmuyor çünkü hayatta ya.
Müthiş.
Uzayacak kadar yarına ne, neden kalsın ki yani problem?
Eğlenir misiniz birlikte?
Evet çok, çok. Yani gerçekten en yakın arkadaşım Eser. Eser'in de en yakın arkadaşı benim bence yani. Çok eğleniyoruz beraber.
Peki birbirinize güvenmeyi nasıl becerdiniz süreçte? Ee, bir bunu merak ediyorum. Bir de her yerde söylediğin için söyleyeceğim, özür dileyerek.
<laughs>
Sosyal medya üzerinden tanıştığınızı biliyorum.
Evet, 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 evet.
Yani sorabilir miyim bunun üzerinden?
Tabii ki de, tabii ki de, tabii ki de.
Alanına saygısızlık etmek istemem.
Hayır, hayır.
Şimdi sosyal medya üzerinden tanışınca bir tedirginliğin olmuyor mu? Böyle bir yani hay Allah bu sosyal medyada ileride bir sorun olur mu gibi bir duygun oluyor mu kadın olarak? Onu bir merak ediyorum. E, ve güven ortamını nasıl sağlıyorsunuz? Çünkü sonuçta hem popüler olmak, hem çift olmak, hem hani sonuçta çok çevresi oluyor olmak ya da sosyal medya üzerinden ulaşılabilir kadın ve erkek olma hali biraz böyle kaygan bir zemin yaratıyor mu?
Başlarda acaba güven kısmı nasıl olmuştu? Yani şey ben e, nasıl anlatabilirim bunu acaba? Birazcık güven konusunda açığımdır yani. Güvenmeyi seçerim birini severken.
Tamam.
Yani bu bir birazcık seçim gibi geliyor bana.
Tamam.
Ben hani güvenmeyi seçiyorum ve bırakıyorum karşı taraf bakalım benim güvenimi nasıl kullanacak. Ben o verdiğim güveni Eser'de hiç kötü kullandığını görmedim yani. Hep ayakları yere basan, hep hani her şeyi bir zemine oturtarak yani yanlış bir şey anladıysam da hayır bak o öyle değil böyle der ve o öyledir yani en baştan beri.
Şahane.
O yüzden açıkçası o çok güvenilir biri. Ben kendimden çok ona <laughs> güveniyorum. Öyle olunca da çok rahat ilerledi ilişki. Aktı gitti yani en baştan o zemine oturunca.
Tabii.
Sonrasında zaten bence insanlar da birazcık ilişkinin ne kadar kuvvetli olduğunu dışarıdan anlaşılıyor ve pek bir salça olmak, bir şey olmak olmadı hiç. Yani yaşamadık öyle bir durum pek.
Süper.
Çift terapisi aldınız mı hiç?
Ben bir kere gittim. Bir kere gittim, sonrasında terapiste de dedi ki yani gerçekten hani bunlar hani var yani bu normal. <laughs> O kadar büyük şeyler yok yani.
Ha, evlilikteki bazı şeyler için sen tek başına mı gittin?
Evet. Ben özellikle tek başıma gittim. Çocuklarla ilgili ve hani anne olmakla alakalı gittim aslında. O da hani her kadın böyle şeyler yaşıyor ve aslında hani her çocuk doğduğunda bir kadın zaten doğuyor üzerinden bir sürü annelikle ilgili çok iyi geldi yani. Ama çift terapisine o dönem yazdığım için ismini de aa dedik çift terapisi koyalım. Çünkü gerçekten terapilik aslında herkes ve kimse gitme cesaretini de göstermiyor gibi bir durum olduğu için sorunları konuşalım, anlatalım üzerinden çıkmış bir isim.
Sen peki yazıyor muydun böyle?
Ben yazıyordum ama yazan insan yazdığını bilmiyormuş. Yani benim yazabildiğimi Eser sana, bana söyledi. Sen yazabiliyorsun. Yani sen, senin hani alameti farikan bu. Hiçbir şey değil başka.
Başka hiçbir şey değil.
Başka hiçbir şey değil. Hani senin aslında olayın bu. Ben yazabildiğimi biliyordum ama ben kendi kendime ağlayarak günlüğüme yazan biriydim. Yani böyle aynen git anlat falan. O sürekli o yazma debim vardı. Birazcık zaten asosyal insan işi yazmak. Zaten çok sosyal.
Sen asosyal misin?
Ben bayağı asosyalim. Bayağı asosyalim.
Gerçekten mi? Kaç tane arkadaşın var?
Yok. <laughs> Çok az.
Nasıl? Hiç mi yok?
Dörttür beştir.
Bu da hiç sevmediğim yer. Yok, hiç mi yok? Ya bir tane bir, bir kazısak bir şey çıkma.
<laughs> Dört beştir yani. Çok hani arkadaşım arkadaşım içimi döktüm. Dörttür beştir yani gerçekten.
Çocukluk arkadaşı falan?
Bir tane var.
Bir.
Bir. O yüzden çok hani mesela kalabalığa girmeyi sevmem. İşte çok soruya maruz kaldığım yerleri sevmem.
Peki mesela Eser böyle çok arkadaşlı ve çok muhabbet seven bir adam gibi.
Evet. O bayılır, çok sever.
Şimdi nasıl kuruyorsunuz orada dengeyi?
O, onun dengeliyoruz, beni dengeliyoruz. Onu dengeliyoruz, beni dengeliyoruz. Biraz
Çünkü şu, şunu da merak ediyorum. Sırt çantası lakabın.
evet.
Çünkü sen de ben kılıklı, illa dokunacaksın, yan yana duracaksın. Şimdi çok sosyalleşmeyi sevmeyen, çok sosyalleşmeyi seven ve böyle yaşayan bir kadın.
Evet, hep yan yana. Çok
Nasıl oluyor o denge?
yani galiba artık Eser sosyalleşmekten bıkmış bence. Ben onu tanıdığımda bıkmış yani, bıkmıştı yani.
Vazgeçti.
Ben ona bir şey yapmadım.
Ha.
O artık o kadar insana maruz kalmaktan birazcık o bek- bekarlığın negatif bir hali diye düşünüyorum. Tek, insan tek olunca daha çok açık oluyor. Şimdi iki kişi olunca aa yanında eşi var, yanında sevgilisi var.
Tabii.
İnsanlar birazcık daha duruyor. O dönem çıldırmıştı o yani ben onu tanıdığım zaman ki evden çıkmak istemiyordu, hiçbir şey yapmak istemiyordu falan. Böyle bizim evde dokuz ay sadece evde durduğumuz bir dönem var yani. Ondan sonra da e, hafif hafif kendimiz sosyalleşme yöntemleri ve yolları bulduk birazcık çift olarak yani. Bazen işte o tek sosyalleşiyor ve ben evde durmak istiyorum. Bazen birlikte sosyalleşiyoruz. Bazen o da hiç sosyalleşmek istemiyor. Birlikte evde pinekliyoruz. Şimdi tabii çocuklar olduğu için çocukların sosyalleşmesi gerekiyor. Bir onlara hizmet ettiğimiz bazı sosyalleşmeler oluyor. Öyle öyle dengeliyoruz birbirimizi birazcık.
Nasıl Eser'in babalığı?
Güzel. Onun babalık yolculuğu benim annelik yolculuğumdan daha zordu bence.
Öyle mi?
O yüzden benim annelik yolculuğum çok sarsıntılı <laughs> geçmedi.
O daha çok sarsıldı. Çünkü çok küçük yaşta babasını kaybetmiş, Allah rahmet eylesin, altı yaşında.
Aa, Allah rahmet eylesin.
O yüzden önünde hiçbir baba figürü yok yani. Tabii Yılmaz Erdoğan var bir tek. O da yani yirmi yaşından sonrası ve çocukluk anılarında bir babası yok onun.
Evet.
O yüzden kendi babasını yaratmaya çalıştı o iki sene boyunca aslında. Ve çok da güzel bir baba yarattı. Ona çok uygun. Bana da çok uygun tabii. Kendi çocuklarını da çok mutlu edeceği bir versiyonuna ulaştık şu an. Tabii finalde değiliz. Bu çok uzun bir yolculuk ve daha bir sürü şekiller değişecek.
Aynen, daha çok başındasınız.
Ama şu an bence olduğu hali onu mutlu ediyor. Beni zaten onun mutlu olması yetiyor bana da.
Şimdi çok eğlenceli ve çok esprili bir çiftsiniz. Senin bir di- iç dinamiğin de çok hızlı. Benim bile konuşma hızım değişti yani programın <laughs> içinde. Şimdi böyle Allah'ım diyorum süreye sorular yetecek mi? Çünkü tıkır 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 gidiyor mesele.
Ay biraz yavaşlayayım.
Yok, yavaşlamaya hiç gerek yok.
Yavaşlayayım. Tamam.
Şahane. Arada bir hız iyidir. Seyircim benim yavaşlamayı da belki sonlara doğru bir dakika sessizlik yaparız. Alıştık artık buna diye düşünüyorum. Yapabiliyor musun öyle şeyler?
Yapabil-, yapab-, denerim.
Değil mi?
Ben, benim için çok zor da denerim ama.
Neyse, vaat etmeyelim ama bir böyle sonuna doğru bakarız. Peki e, hiç böyle ağladığınız oluyor mu yani biraz bakıp göz göze, bir böyle yas tutmak, bir ağlamak, bir böyle dertleşirken bir sarılmak, bir durmak ve sadece ağlamak gibi halleriniz var mı?
Benim o hallerim var. Ben duyguya çok açık biriyim. Hiç kendimi kapatmam böyle.
Evet, belli.
Negatif bir duygu olursa onu hemen alırım. Üzülmek de çok güzel. Çok severim. Ağlamayı ben bayılıyorum ya.
Ben de.
Ağlamak müthiş bir olay. Bu nasıl böyle dışlanır inanamıyorum.
Benim de bu aralar böyle yüzüm gözüm şişse bolca ağladığım bir dönem olduğu için bazen diyorlar ne yaptın? Ağladım diyorum, durmadan <laughs> ağlıyorum depremden beri. İstanbul'daki depremden sonra benim biraz bozuldu psikolojim.
Of.
Akşamla böyle sürekli ağlama halinde geçiyor. O yüzden yüzüm gözüm şiş, doğal botokslu gibi dolaşıyorum yani, felaket.
Oy. Yani ağlamayı ben çok sevdiğim için biraz ona Eser alışmaya çalışıyor yani aslında. Ya bizim duygu yaşayış şeklimiz farklı, çok farklı. En baştan beri öyleydi. Şimdi hani böyle bir ortak dengelere geliyoruz gibi ama yine de o çok tabii ki ağlayan biri ve çok duygularını açan, bak sana bir duygu denizleri sunayım tadında biri hiç değil. Ben de tam tersi duygularımı çok açık ifade eden, çok açık yaşayan, ağlayan, zırlayan biriyim. Ben ağlıyorum, o da omzunu açıyor, gel birlikte üzülelim falan. O duruyor, ben <laughs> ağlıyorum. O tat bir dengemiz var bizim.
Süper. Peki çocuklarınla ilgili eleştiri asla kabul etmeyen bir yapın var ama bir yandan da çocuklarınla birlikte sosyal medyadasın. Çok zor bir ikilem bu yani hem her şeyinle ortada olmak hem de yani eleştiri gelmemesi mümkün değil.
Evet. Değil.
Bizim e, takipçilerimiz sağ olsunlar çok sınır bilirler.
Tabii.
Çok güzel e, tanımlarlar <laughs> kendi sınırlarını. O yüzden orada dirençli durmak e, çok zor. Ya hiç yorumları okumayacaksın ya da hepsine sen bir de duramıyorsun, hemen cevap veriyorsun.
Evet.
Nasıl oluyor?
Yani biraz umursamaz olmam bu açıdan çok rahat ettiriyor beni.
Gerekiyor değil mi? Evet.
Yani o kadar umursamaz olunca bir şey yazsalar da hani böyle üf falan oluyorum. Bir de çok yakından bilmiyorlar ki zaten aslında dış kapının dış mandalı.
Evet.
Onu ben çok iyi bildiğim için içten içe Aman tadında oluyorum. Ama bazen böyle delice artık hani hadsizlik seviyesine gelirse o zaman engelliyorum. Özellikle çocuk konusunda mesela çocuk çocukla ilgili kötü yorum yapamaz kimse bana. Ben de kimseye o hakka sahip değilim. Ben kendi çocuğuma bile kötü bir yorum yapma hakkına sahip değilim. Ne münasebet ya. O kendi kendine büyüyünce ilgilenir kendiyle. Öyle bir kafada olduğum için o şeyi koyarım yani duvarı koyarım ama benimle ilgili kötü yorum olsa olsa gülerim yani. Çok komik geliyor bana.
Çok tatlı cevap veriyorsun ya. Ben sesli gülüyorum yani senin cevaplarına.
<laughs> Ay teşekkür ederim.
Yani gerçekten şöyle oluyorum. Bir eleştiriye ancak böyle güzel cevap verilir. Nasıl oluyor bu? Yani öyle geldiği gibi mi?
Geldiği gibi ya. Gel, bakıyorum tamam hani anlık böyle bir ışık yanıyor. Yanarsa onu çeviriyorum. Bazen de böyle tık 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 geçiyorum.
Eser nasıl bu konuda?
O daha hassas olan, enteresan bir şekilde ben duyguya daha açık olan olmama rağmen o aslında daha içselleştiren taraf mı bilemiyorum. O hani yorumları birazcık da acaba işte böyle mi şöyle mi falan. Benimle birlikte bu konu biraz kırıldı bence ama öncesinde çok dayak yemiş o halden ve hani ben işte insanları üzmeyeyim ama onlar beni üzsün, ona hiçbir şey diyemem aman üzülürler telaşından aslında.
Dert ediyor. Hmm.
Şimdi o biraz kırıldı hani mesela hiç hayır diyemezdi eskiden bir şey dendiği zaman. Ee, şimdi diyor. Mesela dün daha oğlanlar tabii ki hasta olduğu için dün yine çocuk acile gece gittik ve hani ateş mateş ve çocuğa yani ateşi var orada, çocuktayız, pijamalıyız, zaten çok kötü bir durum.
No.
Yan tarafımızda da hani Allah şifa versin bolca. Annesi geldi dedi ki oğlum kusuyor, sizinle bir fotoğraf çekilmek istiyor, gelebilir misiniz? E gelemez hanımefendi, kusura bakmayın bizim de oğlumuz kusuyor aynı zamanda ve onun babası şu an bir televizyon programı yapmıyoruz, gelemez yani. Ben bu tavırda orada belli suratımda öyle oldu. Eser dedi ki yo teşekkür ederim şu an hani oğlumun yanında olmam lazım. Tamam öyle bir tavır koyabiliyor artık yani çok şükür.
Zor değil mi?
O hal biraz zor. O kadar onun birazcık siz daha iyi bilirsiniz. Geleneksel ünlü olmakla dijital ünlü olmak arası birazcık şu an ayrık.
Estağfurullah. Evet.
Bizim daha kendi halimizi bildikleri için aslında benim ne reaksiyon verebileceğim onlarda daha net. Hani evet bu kız hayır diyebilir, evet bu kız patavatsız bir şey dese de aa bu kendi. Ama Eser sanki hiçbir şey demez ve hep televizyondan gördükleri için onu televizyondaki mutlu insan o hep mutlu olmak zorunda gibi yani.
O kadar garip bir cümle söyledin ki şu anda böyle tokat etkisi yarattı bende. Geleneksel ünlü ve dijital ünlü.
Biz onu çok yaşıyoruz, çok yaşıyoruz yani.
Doğru söylüyorsun.
Çünkü iki ayrı ünlülük var bizde.
Haklısın.
Onunki daha fazla bir ün ve daha nasıl yani daha böyle erişilmez gibi durduğu için ona eriştiklerinde olan tepkiler daha ayarsız oluyor. Beni biliyorlar ama beni görüyorlar, her halimi bildikleri için aa bizim kızımız ama şimdi yemek yiyor rahatsız etmeyelim oluyor bizde mesela. Ama Eser'de yemek yiyorsa da abi çorbanı bırak ben seni buldum ve asla bırakmayacağım gibi bir tavır oluyor yani.
Enteresan birazcık o ikisinin ayrımı.
Dijital ünlü olmak sence nasıl bir şey? Yani sen şimdi bu kadar üreten, yazan biri olmasaydın sence dijital ünlü olarak devam edebilir miydin? Bunu şu yüzden soruyorum. Yakın zamanda özellikle editörüm Duygu'yla bunu konuşuyorduk. Dedi ki herkes ünlü olmak istiyor ama dijitalde.
Evet. <laughs>
Öyle bir şey istiyor ki biz de e, Taş Kağıt Makas Atölyesi'ni kurarken, işte iş görüşmeleri yaparken gelecek misin Duydum.
Geleceğiz, geleceğiz.
Heyecanla bekliyorum.
Bize çok yakın. Hemen çocuklarımı gelip oraya bırakırım.
Evet. Çok istiyorum gelmeni, e, ziyaretini e, bekliyoruz heyecanla.
İnşallah hep geleceğiz yani.
Çok bekliyorum gerçekten. Taş Kağıt Makas Atölyesi'nde de iş görüşmeleri yaparken hep böyle şeyi görüyorum gençlerde. Ya ben dijitalde zaten yapıyorum bu işi diyor. Şimdi drama eğitmeni. Diyorum ki gel alanda çalış çocuklarla, yaratıcı drama çalış birebir, hani vizyonun değişir, okuman gerekenlerin, hani kitap içeriklerin değişir, dokunmak, hissetmek başka bir şey. Ben dijitalde yapıyorum zaten yapacağımı.
Yüzde yüz.
Bu maaşı verirseniz gelirim ama zaten kazanıyorum diyor. Gidiyor mesela.
Çok acayip ya.
Şimdi bu bana böyle hakaret gibi geliyor mesleğine. Hiç üstüme alınmıyorum ama biz dokunmayı ve birebir ilişkiyi unuttuk ve sanki dijitalde üretip oradaki o parayı aldığı an başarılıyım, ünlüyüm, tamamım duygusunu öyle bir yansıtıyor ki bir kısım, genellemek istemem, bir kısım öyle iletiyor ki artık Türkiye'nin her yerindeki gençler zannediyorlar ki oturdukları yerden bunu yapabilecekler ve bu ömür boyu sürecek.
Evet.
Bu anlamda senin söylediklerin çok kıymetli çünkü sen bir de artık yazan, bunu seyirciyle birebir yaşamak isteyen birisin. Çok şükür, haklısın buna şükretmekte.
Gerçekten.
Buradaki bakış açın benim için çok önemli bir örnek teşkil edecek.
Ya gerçekten o konuda o kadar haklısınız ki yani insanlar zannediyor ki hem çok kolay ünlü olunuyor dijitalde. Bu arada birdenbire patlayabilirsin. Birazcık hani o ayar daha tam oturmadı bence.
Evet.
Ama birdenbire patladıktan sonra bunun kalıcılığı aslında o kadar zor ki ve baktığında kalıcı olan da toplasan beş tane isim daha mesela ben sayamam yani. Ben bile daha kendime diyemem ki ben kalıcıyım ve dijital içerik, çok iyi dijital içerikler üreteceğim diyemem yani. O yüzden aslında kalıcılık tamamen insanın orada da üre-, yani üretmek çünkü yersiz bir şey ya. Üretiyorsan sen evde tek başınayken de üretirsin, dijitalde de üretirsin, sahnede de üretirsin, yazarak sinemaya da üretirsin.
Evet.
O üretkenliğin varsa ancak orada kalıcı olabilirsin. Ve o kazanılan paralar gerçekten gerçek değil yani. Ben mesela bugün kazandığım paraya çok şükür Allah daha çok versin ama onun gerçek olmadığını biliyorum.
Tabii ki.
O geçici bir süreç yani. Şu an böyle bir sistem var, şu an online alışveriş bu şekilde, şu an böyle platformlar var, şu an linkler var ama bu geçecek yani. Böyle bir sürü dönem olmuş yani ülkemizde ya da sistemler arası geçiş olurken. Bu da bittiği zaman elinde ne var, sen bugüne kadar ne üretmişsin olarak kalacak. Ürettiğin linkler, tişört giydiğinde verilen siparişler bir veri değil yani.
Evet.
Ürettiğin içerikler bir veri olacak.
Bir de içerik oluşturmak da aslında bir vizyon, okumak, bilmek. Sadece bu tişört çok güzel, link bıraktım hadi alın değil yani mesele.
Değil.
Bir yerden sonra artık o tişörtün neden yapıldığı önemli, kimin yaptığı önemli, bir tasarımsa ne anlattığı önemli. Yani biraz artık çok sığlaşıyor hikaye gibi geliyor bana ve çok normalize ediliyormuş gibi geliyor.
Çok çok.
O bir şey normalize edildiğinde ben çok geriliyorum.
Gerçekten öyle. Şu an herkes birdenbire link bırakıyor.
Öyle düşünüyorum.
beş yüz takipçisi olan da link veriyor. beş yüz bin takipçisi olan da link veriyor. Bana mesela aslında benim geçen sene bayağı bu konuda depresif olduğum bir seneydi. Çünkü bir şey yaptım, evet oldum, beni biliyorlar. Ama ne yaptığımı daha bilmiyorlar. Aslında o gözükenden çok daha fazlasıyım ve yetmiyor yani. Evde çıldırıyordum. Benim başka bir şey yapmak zorundayım. Ben hani o zaman yazıyor muyum? Tamam yazacağım. O zaman onun bir şey çıkarması gerekiyor. Yazdığım şeyin bir şey olması gerekiyor. Sahneye mi çıkmam lazım? Deneyeceğim, onu da yapacağım, onu da yapacağım, onu da yapacağım, çalışacağım. Başka bir alan açmak zorundayım. Bu bana yetersiz yani. Ben o görünen yüzeysel insan değilim çünkü.